Ki doğdun Mahir, iyi ki doğdun Mahir.
Eyvah.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bak bak çekiyorum. Evet. Ay.
Güzel.
Hadi dilek tut üfle, dilek tut üfle.
Üfle hadi.
Ee,
Para, bolca para dile.
Hadi, hadi gidelim şimdi gidelim.
Tamam üflüyorum, bakın üflüyorum. Bol, bakın. Bol,
Ay.
Oh. Tamam güzel.
E hadi keselim pastamızı.
Şöyle bir şey yapalım mı? Zaten doyduk. Yani ben çok vuramayayım. O yüzden bunu alalım, otele gidelim, biz orada keselim. Al kardeş, şey yapalım.
Ay ne kadar saçma bir fikir. Koca pastayı alıp otele mi gideceğiz? Burada yiyelim işte güzel güzel.
Evet, olmaz öyle şey ya. Hem önce ben hediyemi takdim edeceğim. Bu kadar hazırlanmışım.
İkimizden.
Ay yaşayın, eyvallah.
Ya.
Eyvallah.
Bunu ne kadar poşetlemişler, bir sürü kutu, bilmem ne. Bismillahirrahmanirrahim.
Önce onu yüz görümlü gibi böyle ya. Ha?
İşte ne güzel.
Bayağı be, be, beşi bir yerde ya.
Evet, evet.
Bir de böyle bir duvam olsun kaldır, öyle tak. <laughs>
Ya senin dua ihtiyacın mı var ya?
Kendinden duvaklı.
Al bakalım şunu.
Aldım böyle. Hay Allah.
Hiçbir masraftan kaçınmadım. Dedim bir tane yetmez. Sünnetinde yoktuk, düğününde yoktuk. Beşini de bir arada takacağım.
Tam olarak senin yapacağın bir hareket. Yani benim kaçırdığım bütün özel günlerim için tek bir altın. Müthiş, müthiş. Beş altın tek bir.
Bak, doğum günü kutlu olsun yeğenim.
Hayırlı olsun, hayırlı.
Teşekkür ederim.
Ver, ver kutusuna koysun.
Sağ ol, sağ ol.
Gel.
Olur, olur tamam.
Ee, biz de hediyemizi verelim.
Dedem ne gereği vardı ya?
Olur mu oğlum? Bu bizim seninle kutladığımız ilk doğum günü. Biraz özel olsun istedim. Urfa'dan getirttirdim.
Sahi mi?
Dikkat et, isot çıkmasın içinden.
<laughs> Çıkarsa da en iyisi çıkar.
Sen beğendin mi hediyeni?
Evet, çok beğendim. Çok güzel.
Bu bana anamın yadigarıydı. Onlar ilk erkek evlatları olarak bana vermişlerdi. Ben de ilk oğlumun evladı olarak sana veriyorum. Belki bir gün sen de oğluna verirsin.
Eksik olma dedem. Sağ olasın. Yani ne olursa olsun içinden ne çıkarsa çıksın ben senin verdiğin şeyi gururla taşırım üstümde. Giyerim, gezerim.
Neymiş? <gasps> Aa, o ne? Ana ne o?
Bu ne dede?
<gasps> Ana!
Baba, bu nasıl ana yadigarı?
Altı da var.
Ferman, aa!
Eyvah.
Ah!
Ne oluyor sende?
Ah katil! Baba, bak Gülizar da orada. Ah, masanın altındalar.
Gülizar mı?
Dede, dede, dede.
Baba.
Ay Afet Hanım, dur dur, dur sinirlenmeyin.
Ne oluyor burada?
Senin ne işin var bu adam?
Hanım anne.
Hani sen üşütmüştün? Hani sen hastalanmıştın?
O senin parmağındaki yüzük mü? He?
Gülizar ne oluyor burada? O yüzük ne?
Biz Gülizar Hanım'la bir yuva kurmaya karar verdik. Evleniyoruz biz.
Yok devenin nalı.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.